Neyse bu dursun. Hadi bakalım.
Anne buraya dur.
Oturalım mı? Hadi oturalım. Ne çizelim anneciğim?
Pepe.
Pepe mi çizelim?
Evet.
Tamam. Ben pembeden bir tane tavşan çizeceğim. Tavşan gözleri, burnu, dişleri gördün mü?
Anne ben orada attım.
Hop. Bu da vücudu.
Anne ben orada attım.
Tamam. Sen ne çizeceksin?
Ben üçgen çizdim.
Üçgen mi çizdin? Peki ya başka?
Evet.
Abdülhamit abi böyle kuş çizelim mi? Pır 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 pır.
Mini mini kuş.
Mini mini bir kuş donmuştu.
Anne çiz. Anne çiz.
Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, çık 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 ötsün diye.
1, 2, 7, 2, 2, 2,
Pır pır ederken canlandı.
Anne dedeyi.
Ellerim bak boş kaldı.
Anne mini mini kuş.
<laughs> Bak böyle uçuyor, gördün mü? Nasıl uçuyor?
Anne Mehmet mor. Bam bam. Bam bam.
Abdülhamit Ay, bam bam mı çizelim?
Evet.
Merhaba, merhaba, sen neredesin? Orada bana hoş geldin. Diyor, diyor. Ah, ah, ah.
Anne hayır.
Kulaklarını çizelim. Boya hadi sen de çiz. Aram sem sem, aram sem sem, gülü gülü gülü.
Anne asasasan değil.
Onu çizemem ki, onu oynayabiliriz birlikte. Oynayalım mı? Aram sem sem, aram.
Anne asasasam aç.
Açamam ki, ben söyleyebilirim telefonda. Anneciğim biliyor musun? İnternetim bitmiş. O yüzden şu an açamam.
Anne
Aa, yatma, gel gel gel. Bak bulut çizdim ben, gördün mü sen bulutu?
bu bulut.
Evet. Büyük bulut. Bunu beyaza boyayalım mı?
Evet.
Sende de beyaz var. Hadi boyayalım. Aram sem sem, aram sem sem, gülü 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 ram sem sem, arabi arabi.
Anne bir anneler.
O kalemler çizmez. Sadece bu kalemler çizer. Bak bulut çok güzel oldu, beyaz. Sen de çizer misin bulut?
Anne güneş.
Dur şöyle. Heh. Sen çiz güneşi.
Hayır.
Ben sana göstereyim. Bir tane daire. Evet. Şöyle. Aa, neden attın? Bak.
Burada attım.
Tamam. Bak. Güneş bize gülümsesin mi? Güneş bize gülümsesin mi? Yahu. Anneciğim, anneciğim üstün kirleniyor. Kalk da al.
Attım.
Tamam. Hayır, emeklemeden gel. Kalk ayağa. Anneciğim ayağa kalk. Üstüne bakar mısın? Mahvoldu.
Hayır.
Evet. Dizlerin kapkara oldu. Şöyle karşıma gel. Oraya çiziyoruz ya. Gel şöyle.
Anne ben mavi bulut çizdim.
Hoppa. Bak. Güneş çizdim ben de. Hadi sen de çiz. Sen de şuraya çizebilir misin biraz da ya da buraya çizelim mi? Hadi dağ çiz. Hayır, ağzına alma. Arabi, Arabi. Hadi seninle şimdi dans ediyoruz. Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam.
Anne bu.
Guli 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 ram sam sam, Arabi, Arabi.
Bu. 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 Ne bu?
O köpük.
Beş.
Piu. Köpük o. Guli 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 ram sam sam. Hayır, onları atma anneciğim ama resim çizemeyiz ki onları attığın için şimdi. Ne yapacağız? Koş al gel. <laughs> Al da gel koş. Guli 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 ram sam sam. Aa, ben buraya Alp çiziyorum.
Ne?
Alp'i çizdim ben buraya. Gördün mü? Başka kimi çizelim?
Benim ben.
Seni mi çizelim? Bak Alp'i çizdim. Başka? Anneyle babayı da çizeyim mi?
Evet.
Bu İsoş olsun.
Attım.
Tamam. Bu da Nisoş olsun. Bunun saçları olsun.
Anne ben gittim.
Bak. İsa babayla anneye bak. İsa babayla anneye bak. Gel. Şuraya gel. Gel.
Ben up.
Evet, şuraya gel, sana göstereceğim bak. Bu İsa baba, bu İsa anne, ay, Nisa anne, bu da Alp.
Ha. Ben
Bir de kalp çizelim şöyle. Hadi sen de çiz.
anne dedeyi.
Gözünü mü çizeceksin?
Evet.
Çiz bakalım. Aa, çok güzel oldu. <laughs> Gülümseyen bir güneş. Gülümseyen mutlu bir baba. Bu da papyonu olsun. Sana da papyon çizelim. Hop. Gülümseyen mutlu bir anne. Bu da mutlu bir çocuk.
Anne şaşını çektim.
Evet, çok güzel çizdin. Hadi babanın eline çanta çiz bir de. Evet, babanın iş çantası. Anneye de çanta çiz. Peki başka ne çizelim?
Nisa beni yanında.
Sana çanta. <laughs> Evet, sana çanta. Oh, beneye çanta.
Hayır.
<laughs> Peki başka?
Bir de bizim neyimiz olsun?
Papam.
Papağan mı?
Buraya papam çizdim. Ben bir yere benim babam çizdim. Ben sanayım papamı çizdim.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Ya kalbi boyayalım mı? Otur, kalbi boyayalım.
Ana ben lili lili gidiyorum.
Bak. Tamam. Hadi gel. Gelsene buraya, resimle seni fotoğraf çizeyim. Ay fotoğraf çekeyim. Çok güzel oldu değil mi? Hoppa.
Ama.
Anneciğim emekleme. Taşı buraya koy. Ağacın kenarına koy. Taşı da mı boyamak istedin? Abdülhamit Alp. Resmimiz harika olmuş değil mi anneciğim? Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ellerine sağlık. Hadi ne çizdiğimizi anlatır mısın bakalım?
Bu ta. Ha.
Arkana yaslan. Bak şimdi ben de çok hızlı sallanacağım, tamam mı?
Bu Oh.
Evet. Bir. İki. Abdülhamit Alp. <laughs> Bak ben çok hızlı sallanıyorum. <laughs>
İçeceğim.
Evet. Yok düşmüyorum. Hızlı sallanıyorum. <laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Ayaklarını öne uzat. Geri çek. Öne uzat. Geri çek. Öne uzat. Geri çek. Hoppa. Evet. Harika. Sanki ağaca dokunacakmış gibi hissediyorum.
Ne?
Ağaca dokunacakmış gibi hissediyorum.
Ben bir tane şey istiyorum.
Evet. Yavaşlayayım mı?
Evet.
Tamam. Hoppa.
Ana bu klasla.
Büyük mü sallanıyor?
Evet.
Şimdi büyük sallanıyorum. Woohoo! Şimdi küçük sallanayım mı?
Evet.
Tamam. Küçük sallanıyorum.
Bu tatlı.
Yok, büyük sallanmayayım, yeter.
Bu tatlı.
Büyük. Daha da büyük. Şarkı söyleyelim mi?
Evet.
Hoppa. Hangi şarkıyı söyleyelim?
Evet.
Kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi geçebilirim aşktan vaz. Geçebilirim, zincir yok ki benim boynumda.
Ana buraya uyuna bataya.
Bir, iki. Duruyorum ben artık.
Ana bu uyuna bataya.
Evet, oyun parkı. Bir, iki. <laughs> Çok güzel oldu değil mi?
Beni salsa.
Ben de sallayayım. Bir, iki. Sıkı tutun. Sıkı tutun.
Bu zaten asa inek.
Hoppa.
Ana buradan.
Yuhu.
Buradan.
Tamam.